Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar Türkiye için ne ifade ediyor? Bunun cevabı ona sık sık sorulan siyasete girip girmeyeceğine ilişkin bir soruda gizli. Selçuk Bayraktar'ın verdiği cevapsa çok konuşulacağa benziyor.
Ne yapıyorsun sen? Üçe gidiyor. Nedir dedim hayali? Ne olacaksın büyüyünce? Uzay bilimcisi dedi.
Selçuk Bayraktar ve onun kişiliğinde özdeşleşen yeni bir Türkiye perspektifi var. Bu perspektif artık Cem Yılmaz'ın iki binli yılların başlarında yaptığı böylesi esprileri anlamsız kılan cinsten bir perspektif. Artık çocukların uçak mühendisi olmak istemesi de uzaya çıkmak istemesi de eskisi kadar komik değil.
Dedim bu memlekette. Evet dedi. Dedim şimdiden zıplamaya başla anca aya gidersin dedi.
Teknofest'e gidip orada yapılanları gören bir çocuğa artık ne olamayacağını anlatırsanız sizi dinlemeyecektir. Çünkü olabileceklerinin sayısının katlandığı bir Türkiye'ye doğdular. Bunda büyük bir payı olan Selçuk Bayraktar'ın çocukların gönlünde taht kurması şaşırtıcı değil. Teknofest'ten yansıyan görüntülerin tercümesi bu. Bayraktar düşmanların özünde de bu sevgi var aslında. Uzun zamandır Z kuşağını manipüle ederek oradan oy devşirmeye çalışanlar Bayraktar'ın siyasete meyletmesinden korkuyor. Çünkü gelecekte bu sevginin siyasal bir karşılığı olabileceğinden çekiniyorlar.
Cümlenizden şunu anlıyorum.
Evet.
Eğer bir gün mücadele politikayı gerektiriyorsa politikaya da gireriz.
Elbette yani mücadele bunu gerektiriyorsa burada biz korkup da geri dönecek değiliz ki. Zaten şu an verdiğimiz mücadeleyi düşünün, değil mi? Yani bu verdiğimiz mücadelede her türlü riski almıyor muyuz?
Selçuk Bayraktar'ın yaptığı bu açıklama ise siyasete yeşil ışık yaktığı şeklinde yorumlandı. Oysa Bayraktar siyaset üstü bir konumda olduğunun farkında. Aslında bu açıklamayla siyasi saiklerle Baykar'ı ve Teknofest'i hedef alanlara sesleniyor. Bir gün zulmünüzün hakim olduğu bir gelecek hasıl olursa siyasete girerim diyerek onlara gözdağı veriyor.
Çok teşekkür ederim.